Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 dakikada çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kat kat çıtır çıtır harika bir börek tarifi hazırladım. Acil misafir böreği yapıyoruz bugün. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta harcımızı hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için 4-5 adet haşlanmış patatese ihtiyacımız var. Haşlamış olduğumuz patatesleri güzel bir şekilde rendeliyoruz. Dilerseniz ezebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Ya da patatesli yapmak istemezseniz peynirli, kıymalı, hatta paçanga böreği gibi bir harç da hazırlayabilirsiniz. Rendelemiş olduğum patateslerin üzerine ince ince kıymış olduğum bir tutam maydanoz ilavesi yapıyorum. Yeteri kadar tuz ilavesi yapıyoruz. Damak tadınıza göre çeşitli baharatlar ilave edebilirsiniz. Ben biraz karabiber, renk vermesi için biraz kırmızı toz biber ilavesi yaptım. Acı seviyorsanız biraz pul biber de ilave edebilirsiniz. Yağsız bir harç olmasın, yarım çay bardağı kadar içerisine sıvı yağ döküyoruz. Dilerseniz içerisine peynir de karıştırabilirsiniz. Hatta tulum peyniri çok yakışıyor patatesli harcın içerisine. Harcımızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Birçok börekte bu harcı kullanabilirsiniz. Bir paket milföy hamuruna ihtiyacımız var. Yani 10 yaprak milföy hamuru kullanıyoruz. Milföy hamurlarınızı mutlaka oda sıcaklığına gelene kadar yumuşamasını sağlayın. Ben tahtanın üzerine aldıktan sonra biraz bekledim. Ortalama bir 20 dakika içerisinde yumuşuyor. Ona göre işinizi ayarlayın. Ona göre çıkartın milföy hamurlarınızı. Milföy hamurlarını ortadan ikiye olacak şekilde kesiyoruz. Hazırlamış olduğumuz harçtan bolca baş kısımlarına rulo halinde olacak şekilde bırakıyorum. Peynirlisi de çok güzel oluyor. Dilerseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir börek oluyor. Dilerseniz misafiriniz için hazırlayın. Dilerseniz çocukların beslenme çantaları için hazırlayın. Patates koymuş olduğumuz börekleri çok fazla sıkmadan rulo haline getiriyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Ufak yorumda bırakırsanız beni mutlu edersiniz. Böreklerimizi, sardığımız börekleri ortadan ikiye kesiyoruz. 10 yaprak milföyden toplamda 40 adet börek elde etmiş oluyoruz. Hem sofranızda şık görünecek bir börek hem de çok lezzetli bir börek oluyor. Dilerseniz beslenme çantaları için hazırlayın çocuklara. 5 dakikada şipşak yapılacak bir lezzet oluyor. Hatta peynirli yaparsanız çok daha kolay olacaktır, çok daha pratik olacaktır. Üzerine bir adet yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurtanız küçükse eğer yumurta sarısı az gelebilir. 2 adet yumurta sarısı kullanmanız gerekebilir.
Her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. Bir kısmının üzerine çörek otu, bir kısmının üzerine susam, bir kısmının üzerine de mavi haşhaş döktüm. Kimin damak tadına uyuyorsa onu seçsin diye. Böreklerimiz hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üstü kızarana kadar güzel bir şekilde böreklerimizi pişiriyoruz. Kesinlikle 200 derecede ayarlamayın fırınınızı. Üst kısmı kızarır, içi pişmemiş olur milföy hamurlarınızın. O yüzden ağır ağır pişmesini sağlayın. 180 derece fırın ayarı için güzel 180 derecede pişirmeyi ihmal etmeyin. Yaptıktan sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara afiyet, bal şeker olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.